Merhaba örgü sever arkadaşlar. Bugün hep birlikte kese çanta yapıyoruz. Makrome ipten çapraz trabzan kullanarak yapacağız. Bunun için çift sayılı ilmek almamız gerekiyor. Zincir çekeceğiz. Ben 62 adet zincir çekeceğim. Uzun olan ipi parmağıma doladım. Kısa olan ipi tığımın üstüne atarak zincir çekiyorum. Şimdi 62 tane zincir çekelim. 62 tane zinciri çektim. Şimdi 3 zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Her zincirin üstüne batarak birer sıra trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar çiftli trabzan yapmaya devam edelim. Sıra sonuna geldik. Tekrar 3 zincirle yukarı çıkıp ikinci sırayı da ikili trabzanla tamamlıyoruz. İkinci sıranın sonunda 3 zincir çekiyoruz ve modelimizi oluşturmaya başlayacağız. Bir üst sıraya çıktık. Bir ilmek atladık. İkinci ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz ve geriye dönüp birinci ilmeğe batarak ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Bir tane atladık. İkinciye trabzan yaptık. Tekrar geri dönüp atladığımız trabzanın tepe noktasına batarak sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Bir ilmek atlayıp ikili trabzan yapıyoruz. Atladığımız ilmeğe geri dönüp tekrar bir ikili trabzan daha yapıyoruz.
Başlangıçları üçlü zincirle çıkacağız. Finali de bir adet ikili trabzan yaparak bitireceğiz. Kenarları kapatmak için onlara ihtiyacımız var. Orada çapraz trabzan yapmıyoruz. Ve bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonunu bitirdik. Tekrar 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Bir ilmek atlayıp ikili trabzan yapıyoruz. Atladığımız ilmeğe geri dönüp bir ikili trabzan daha yapıyoruz. Çapraz trabzanlarımız bu şekilde devam ediyor. Çanta uzunluğunu ne kadar istiyorsak bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar ben bir tanesini bitirmiştim. Çantanın diğer yüzünü bitirmiştim. Gördüğünüz üzere çapraz trabzanlar bu şekilde oluyor. Şimdi çantanın diğer yüzünü de bitirip birleştirmeye başlarız. Çantanın iki tarafını da bitirdim. Ön ve arka tarafını da bitirdim. Bitiş noktasında başlangıç gibi iki sıra ikili düz trabzan yaparak bitiriyorum. Ve sıra birleştirmeye geldi. Ben kenarları sık iğne yaparak birleştirmek istiyorum.
Trabzanlar karşılıklı gelecek şekilde örgümü yerleştirdim. Ve aralardan geçerek sık iğne ile birleştiriyorum. Üç tarafı bu şekilde sık iğne ile birleştirelim.
Omuz askısı ve
çanta ağzını büzmek için kalın zincir çekeceğiz. İki renkli olsun istiyorum. Evet, bir rengi tığıma doluyorum. Diğer renkte zincir çekiyorum. Birinci rengi tığıma doladım. İkinci renkte zincir çektim.
Çanta ağzını büzmek için aynı uzunlukta iki bağcığa ihtiyacımız var.
Ve en üst sıradaki çapraz trabzanların arasından yaptığımız bağcığı geçirelim. Çantanın yanlarından büzerek kapatabiliriz.
Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.